Şehitkamil Belediye Başkanı Rıdvan Fadıloğlu, Mücahitler Mahallesi'nde yapımı kısa süre sonra tamamlanacak ve kullanıldığında üç mahalleye hitap edecek kapasiteye sahip olan yüz elli dokuz nolu sosyal tesisi inceledi. Yapının beş yüz yetmiş metrekare büyüklüğe sahip olduğu bilgisini veren Başkan Fadıloğlu, tesisin tamamlanma aşamasında olduğunu söyledi.
İhtiyacımız olan noktalarda sosyal tesis yapma ile ilgili çalışmalarımıza devam ediyoruz. Tabii bu görev yaptığımız süre içerisinde gördüğümüz bir şey vardı ki, nüfusu kalabalık olan aileler geniş salonlar istiyorlar ama misafiri az olan insanlar için de küçük salonlara ihtiyacımız vardı. Biz aynı mekanın içerisinde hem küçük hem büyük salon yapmak gibi bir işlem yapsak maliyeti artıracak bir unsur olduğu için bunu teknik bir elemanla çözmeye çalıştık. Şu anda içerisinde bulunduğumuz sosyal tesiste ve bundan sonraki yapılacaklarda da yeni bir uygulamaya geçtik. Açıldığında komple yekpare bir salon olarak gerektiğinde de bölünerek iki tane ayrı küçük salonu olan nokta elde ettik. Bunu yaparken burasını normal şartlarda tek katlı bir taraf bay bir taraf bayan olarak çözümlendi. Ancak normal şartlarda da her birini de hem bay hem bayan olarak kullanılabilecek şekilde planladık. İki tane ayrı girişi olan, aynı katta hem bay bayan tuvaletleri olan şekilde planlandı. Bu yapmış olduğumuz sistemle de bunu böyle getirip bu şekilde sabitlediğimizde boydan boya tamamen iki salon elde etmiş oluyoruz. Burası diyelim ki bu bölgede misafiri çok olan birisi var. O zaman bunun tamamını açtığımızda bu salonu bay, öbür tarafı bayan olarak kullanma imkanımız var. Ancak misafiri az olan iki taziye varsa burada hem burası bay bayan olarak hem diğer tarafta bay bayan olarak kullanılacak ki bu da kaynakları verimli kullanmak adına önemli bir proje. Ben arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Bunun teknolojisi de normalde otellerdeki salonların bölünmesi için kullanılan ses geçirimsizliğini de sağlayan nitelikli bir uygulama. Yani öyle sembolik bir şey değil. Ee, inşallah bundan sonraki yapmış olduğumuz projelerde alanları daha verimli kullanmak adına bu şekildeki çalışmaları devam ettireceğiz.